Ana. Eee bir sıkıntı oldu. O video beş dakika olsun neyse. Evet arkadaşlar, buradan gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyor. Buranın önü de bir yer olacak. Oraya gideceksiniz. Ana ne oldu lan? Neyse bunu iki diye orayı bir diye atalım. Ee, daha çok videomuz olabilir bu sayede. Al şu babam şu dayım. Ne yapıyorsunuz? He he merhaba bakma. Sensin buradayım Mehmet. Geri zekalı mısın? Buradayım. Bu arada ileride şöyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Fake'im. Fake'im de. Yani başkalarının videosunu izleyeceğim. Kendimmiş gibi davranacağım. Ama arkadaşlar siz siz olun. Böyle bir şey yapmayın. Çünkü ben hani çocuğum ya. Şöyle düşünüyorum. Tabletler gitti. Alo. Bu iyi değil. Kaç tabletler gitti? Ha gitti. Ana. Düştüm bir bir girdi la. Evet evet gitti gitti. Video kaç dakika oldu, daha yeni başlıyorum da. Bir dakika olmuş. Bunun serisi bayağı uzun sürecek. Bir şey diyeyim mi? Eee laboratuvara git. Eğer arkadaşlar oranın yerine buraya girseydiniz, gelseydiniz video hayır. Yani şey şey oyunu daha kısa yaparsınız. Ee, şurada bir görev var. Oyunu bilmişim. Biliyorum. Burada bir görev var. Görevci abla var.
Gel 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 gel.
Ne yapayım? Aa, bu bize görev veriyor. Alalım.
Aa gel gel.
Git bana Luyan getir diyor. Bu belli bir boyan. Bir tane geri zekalı çirkin bir tane Luyan evrimleştiriyorsun.
Gel gel. Sana bir T L vereyim mi?
Kelebek gibi bir şey oluyor. Dev kelebek. Öyle bir şey oluyor. <coughs> Birazcık hastayım. Normal. Hadi gidelim. Ben ateş Pokemon'u seçmek istiyorum. Ateş Pokemon'u seçeceğim. Aman ey. Buradasın evet biliyorum. Videolarını izledim biliyorum. Evet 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 evet. Arkadaşlar yani gerçekten sorry. Birazcık bekleyelim. Siz okursunuz belki İngilizceniz vardır. Siz çok iyi İngiliz. Bu ne lan? Onu ölüm iksiri. Eren baba, Eren baba.
İçeni. İçini. İçe, içe, ni, içeni.
Da.
Ya ne kadar güzel.
Şey. Abi.
Bunu sonra öbür videoda izleriz.
Senin videon neydi?
Dur.
Magma magma.
Abi beş dakika bir durun.